Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Şualar Mecmuası sayfa 680 15. Şua El Hutbetü Şamiye tercümesinin mukaddemesinin bölümlerinden devam ediyoruz. بِاسْمِهِ سُبْحَانَهُ وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Aziz, sıddık, sarsılmaz, sebatkâr, fedakâr, vefadar kardeşlerim! Bilirsiniz ki Ankara ehl-i vukufu Risale-i Nur'a ait kerametleri ve işaret-i gaybiyeleri inkâr edememişler. Yalnız yanlış olarak o kerametlerde hissedar zannedip itiraz ederek "Böyle şeyler kitapta yazılmamalı idi, keramet izhar edilmez" diye hafif bir tenkide mukabil müdafaatımda onlara cevaben demiştim ki, onlar yani kerametler bana ait değil ve o kerametlere sahip olmak benim haddim değil. Belki Kur'an'ın mucize-i maneviyesinin tereşşuhatı, eserleri ve lemalarıdır ki, hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'da kerametler şeklini alarak, şakirtlerinin kuvve-i maneviyelerini takviye etmek için ikramat-ı ilahiye nevindendir. İkram ise izharı bir şükürdür, caizdir, hem makbuldür. Şimdi ehemmiyetli bir sebebe binaen cevabı bir parça izah edeceğim ve ne için izhar ediyorum ve ne için bu noktada bu kadar tahşidat yapıyorum ve ne için birkaç aydır bu mevzuda çok ileri gidiyorum. Ekser mektuplar o keramete bakıyor diye sual edildi. Elcevab: Risale-i Nur'un hizmeti imaniyesinden bu zamanda binler tahribatçılara mukabil karşılık yüz binler tamiratçı lazım gelirken hem benimle layakal yüzer katip ve yardımcı, yazıcı ve yardımcı bulunmak ihtiyaç varken değil çekinmek ve temas etmemek, belki millet ve ehli idare takdir ile ve teşvik ile yardım ve temas etmek zaruriyken ve o hizmeti imaniyeye hayatı bakiyeye baktığı için hayatı faniyenin meşgalelerine ve faydelerine tercih etmek ehli imana vacip iken kendimi misal olarak alarak derim ki beni her şeyden ve temastan ve yardımcılardan men etmek, yasaklamak ile beraber aleyhimizde olanlar bütün kuvvetleriyle arkadaşlarımın kuvve-i manevilerini kırmak ve benden ve Risale-i Nur'dan soğutmak ve benim gibi ihtiyar, hasta, zayıf, garip, kimsesiz bir çareye Binler adamın göreceği vazifeyi başına yüklemek ve bu tecrit ve tazyiklerde maddi bir hastalık nevinde insanlara temas ve ihtilattan çekinmeye mecbur olmak, hem o derece tesirli bir tarzda halkları ürküttürmek ile kuvve-i maneviyeyi kırmak cihetleriyle ve sebepleriyle ihtiyarım haricinde bütün o manilere karşı Risale-i Nur şakirtlerinin kuvve-i manevilerinin takviyesine medar ikramat ilahiye beyan ederek Risale-i Nur etrafında manevi bir tahşidat yaptırmak ve Risale-i Nur kendi kendine tek başına başkalarına muhtaç olmayarak bir ordu kadar kuvvetli olduğunu göstermek hikmetiyle bu çeşit şeyler bana yazdırılmış. Yoksa haşa kendimi satmak ve beğendirmek ve temeddüh etmek, methetmek ve hotfuruşluk etmek ise Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir esası olan ihlas sırrını bozmaktır. İnşallah Risale-i Nur kendi kendine hem kendini müdafaa etti hem kıymetini tam gösterdiği gibi bizi de manen müdafaa edip kusurlarımızı affettirmeye vesile olacaktır. Umum kardeşlerim ve hemşirelerimin hassaten duaları makbul ve mübarek masumlar tayfası ve muhterem ihtiyarlar cemaatinden her birlerine binler selam ve dua ederek Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ederiz. Dualarını rica ederiz. Hasta kardeşiniz Said Nursi. Allah ebeden razı olsun. بِاسْمِهِ سُبْحَانَهُ. Bu aciz kardeşiniz hem itiraz eden o eski dost zata hem ehli dikkati ve sizlere beyan ediyorum ki Kur'an-ı Mucizül Beyan. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle yani yeni sayede hakaiki imaniyeye dair o derece mantıkça ve hakikatçe bürhanlar zikrediyor ki değil Müslüman ulema alimleri belki en muannit inatçı Avrupa filozoflarında teslimi mecbur ediyor ve etmektedir. Ama Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetine işare ve remzi bir tarzda Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam'ın radıyallahu anh İhbarat-ı nevinden Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur'a nazarı dikkat celbetmesinin mana işaret tabakasından rumuz ve imaları icazının mucizeliğinin şe'nindendir, özelliğindendir. Ve o lisan-ı gaybin belagatı mucize kâranesinin muktezasıdır, iktiza etmesidir. Evet, Eskişehir hapishanesinde dehşetli bir zamanda kutsi bir teselliye çok muhtaç olduğumuz hengamda manevi bir ihtarla Risale-i Nur'un makbuliyetini eski evliyalardan şahit getiriyorsun. Halbuki vela radbin vela yabisin illa fi kitabin mubin sırrıyla en ziyade bu meselede söz sahibi Kur'an'dır. Acaba <clears throat> yani yaş kuru ne varsa Kur'an'ımızın beyanında var. Sırrıyla manasına bakalım.
Yaş ve kuru ne varsa apaçık bir kitapta yazılmıştır. En'am suresinden. Vela ratbin vela yabisin illa fi kitabin mubin sırrıyla en ziyade bu meselede söz sahibi Kur'an'dır. Acaba Risale-i Nur'u Kur'an kabul eder mi? Ona ne nazarda bakıyor denildi. O acip sual karşısında bulundum. Ben de Kur'an'dan istimdad eyledim. Birden 33 ayetin mana-i sarihinin teferruatın evindeki tabakatta mana-i işaret tabakasından ve o mana-i işaret külliyetinde dahil bir ferdi Risale-i Nur olduğunu ve duhurine ve medarı imtiyazına birer kuvvetli karine bulunmasını bir saat zarfında hissettim. Ve bir kısmı bir derece izahlı ve bir kısmı mücmelen gördüm. Kanaatıma hiçbir şek ve şüphe ve vehim ve vesvese kalmadı. Ve ben de ehli imanın imanını Risale-i Nur ile takviye etmek niyetiyle o kat'i kanaatımı yazdım ve has kardeşlerime mahrem tutmak şartıyla verdim. Ve o Risalede biz demiyoruz ki ayatın manayı sarih budur. Ta hocalar fihi nazarun desin. Hem dememişiz ki mana işaretinin külliyeti budur. Belki diyoruz ki mana-i sarihinin tahtında müteaddit tabakalar var. Bir tabakası mana işareti ve remzidir. O mana işareti de bir küllidir. Her asırda cüz'iyetler var ve Risale-i Nur dahi bu asırda o mana işareti tabakasının külliyetine bir ferttir. Ve o ferdin kasten ve bir medarı nazar olduğuna ve ehemmiyetli bir vazife göreceğine eskiden beri ulema beyninde bir düsturu cifri ve riyazı ile karineler belki hüccetler gösterilmiş iken Kur'an'ın ayetine veya sarahatine değil incitmek, belki icaz, mucize ve belagatına hizmet ediyor. <clears throat> Bu nevi işareti gaybiyeye itiraz edilmez. Ehli hakikatın nihayetsiz işareti Kur'an'dan hadde hesaba gelmeyen, istihraclarını inkar edemeyen, bunu da inkar etmemeli ve edemez. Ama benim gibi ehemmiyetsiz bir adamın elinde böyle ehemmiyetli bir eserin zuhur etmesini istigrap ve istibad edip böyle itiraz eden zat, eğer buğday tanesi kadar çam çekirdeğinden dağ gibi çam ağacını halk eylemek, azamet ve kudret-i ilahiye delil olduğunu düşünse, elbette bizim gibi aciz mutlak ve fakir mutlak da böyle ihtiyacı şiddet zamanında böyle bir eser zuhuru, vüsat-ı rahmet-i ilahiye delildir demeye mecbur olur. Ben sizi ve muterizleri, itirazcıları Risale-i Nur'un şeref ve haysiyetiyle temin ediyorum ki, bu işaretler ve evliyanın imalı haberleri, remizleri beni daima şükre ve hamde ve kusurlarından istiğfara sevk etmiş. Hiçbir vakitte ve hiçbir dakika nefs-i emmareme medar fakr ve gurur olacak bir enaniyet ve benlik vermediğini size bu 20 sene hayatımın gözünüz önünde tereşşühatıyla, eserleriyle ispat ediyorum.
Evet, bu hakikatle beraber insan kusurdan, nisyandan hali değil, unutkanlıktan hali değil. Benim bilmediğim çok kusurlarım var. Belki de fikrim karışmış, risalelerde bazı hatalar olmuş fakat Kur'an'ın hurufatı kutsiyesinin yerine beşerin tercümesini ikame perdesi altında noksan huruflarla yeni hat altında tahrifkârane ehli dalaletin tevilatı fasileleri ayetin sarahatını incitmelerine bakmıyor. Bu gibi biçare mazlum bir adamın kardeşlerinin imanını kuvvetlendirmek için bir nükte-i icazi beyan ettiği için hizmeti imaniyesine fütur verecek derecede itiraz elbette değil, ehli hakikat zatlar belki zerre miktar insafı bulunan itiraz edemez. Bunu da ilaveten beyan ediyorum. Bu zamanda gayet kuvvetli ve hakikatli milyonlarla fedakarlar bulunan meşrepler, meslekler, tarikatlar bu dehşetli dalalet hücumuna karşı, imansızlık hücumuna karşı zahiren mağlubiyete düştükleri halde benim gibi yarım ve kimsesiz ve mütemadiyen devam eden tarassut altında karakol karşısında ve müthiş ve müteaddit cihetlerle aleyhimde propagandalar ve herkesi benden tenfir etmek, korkutup ürkütmek vaziyetinde bulunan bir adam o mesleklerden daha ileri, daha kuvvetli dayanan Risale-i Nur'a sahip değildir ve o eser onun hüneri olamaz, onunla iftihar edemez. Belki doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in bu zamanda bir nevi mucize-i maneviyesi olarak rahmet-i ilahi tarafından ihsan edilmiştir. O adam binler arkadaşlarıyla beraber o hediye-i Kur'an'ıya el atmışlar. Her nasıl birinci tercümanlık vazifesi ona düşmüş. Onun fikri ve ilmi ve zekasının eseri olmadığına delil Risale-i Nur'da öyle parçalar var ki, bazı 6 saatte, bazı 2 saatte, bazı 1 saatte, bazı 10 dakikada yazılan risaleler var. Ben yemin ile temin ediyorum ki eski Said'in radıyallahu anh haşiyecek bazı müstensihler bu biçare Said hakkında radıyallahu anh kelimesini bir dua niyetiyle yazmışlar. Radıyallahu anh, Allah razı olsun demek. Ben bozmak istedim, hatıra geldi ki Allah razı olsun manasında bir duadır. İlişme, ben de bozmadım. Evet, biz de Allah razı olsun diyoruz. Ben yeminle temin ediyorum ki eski Said'in radıyallahu anh kuvve-i hafızasıyla beraber olmak şartıyla 10 dakika işi 10 saatte fikrimle yapamıyorum. O bir saatlik risaleyi 2 gün istidadımla zihnimle yapamıyorum ve o bir günde 6 saatlik risale olan 10. sözü ne ben ve ne de en müdakkiki dikkatli dindar filozoflar 6 günde o tahkikatı yapamazlar ve hakeza. Demek biz müflis iflas etmiş olduğumuz halde gayet zengin bir mücevherat dükkanının dellalı ve bir hizmetçisi olmuşuz. Yani Kur'an-ı Kerim'in dellalı bir ve hizmetçisi olmuşuz. Cenab-ı Hak fazl-ı keremiyle şu hizmette halisane, muhlisane bizi ve umum Risale-i Nur talebelerini daim ve muvaffak eylesin. Amin. Bi hürmet Seyyidil Mürselin. Said Nursi. Evet, birinci şuada kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha.